Merhaba Serik Ajans izleyicileri. Bu akşamki bir konu, bir konuk programımızın konuğu Üstad Fırın Kafe Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karagöz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Programımıza başlamadan önce bugün on Ocak. Özellikle gazeteci meslektaşlarımın gününü kutlamak istiyorum. Bunun yanında bizleri unutmayan, onurlandıran tüm Serik halkına teşekkürlerimizi sunuyorum. Evet, Sayın Karagöz, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? İzleyicilerimiz merak ediyor. Ahmet Karagöz kimdir?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün on Ocak Gazeteciler Günü. Sizlerin gününüzü kutluyorum. Biliyorsunuz haberin kaynağı, demokrasinin kaynağı siz gazetecilersiniz. Bu zorlu bir mesleği yaptığınız için sizlerin gününüzü kutluyorum. Aynı zamanda çok yakın günlerde arabesk müziğinin sevilen yüzü, halka mal olan Ferdi Tayfur'a Allah'tan rahmet diliyorum. Geçen günlerde Serik'in sevilen ismi bir kaza sonucu Osman e, Bülüç kardeşimiz, bağımsız belediye başkanımız biz kaza geçirdi. Onlara da buradan sağlık, sıhhat diliyorum. Serikli Yörükler Diyarı Serik'e merhabalar. Gurbetçiler Diyarı Serik'e merhabalar. Buradan hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi gönderiyorum. Beni seyreden Rize'den aileme, Serikli hemşerilerime kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ben Ahmet Karagöz, Rize'nin güzel ilçesi Çamlıhemşin doğumluyum. İlkokulumu kendi köyüm olan Köprübaşı köyünde bitirdim. Orta ve lise eğitimimi Çamlıhemşin İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim. Son yıllarda, okulun son yıllarında e, tatil için gelmiş olduğum Antalya'da Karadeniz'in müteşebbis ruhu bizler için çok önemli. Burada ticari faaliyetlerimize başladık ve doksan altı yılından bugüne kadar birkaç ticari faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Devam etmeye çalışıyoruz.
Bu kadar Ahmet Karagöz.
Evet Sayın Karagöz, Üstad Fırın dedik. Fırıncılığa nasıl başladınız? Bildiğim kadarıyla bunun bir hikayesi var sizde. Onu seyircilerimizle paylaşmak ister misiniz?
Evet, çok güzel, çok güzel bir hikaye. Şimdi biz bu hikayeyi paylaşırken aynı zamanda tabii ki duygulanıyorum. Çünkü e, Allah rahmet eylesin dedem e, Karadeniz'in müteşebbis e, ruhlu bir insanıydı. Bizim yaz aylarında insanlar yaylalara çıkar. Yaylalara çıktıkları zaman en zor olan nedir? Ekmeğini bulması gerekiyor. Ekmeğini o gün ilk gittiği gün olduğu için ekmeğini evine götürmesi gerekiyordu. Dedem de Ayder Yaylası'nda Avutsor Yaylası'na doğru çıkarken bizim orada şırıl şırıl akan bir fırtına deremiz var. O derenin köşesinde, kenarında kocaman büyük devasa bir mağara düşünün. Devasa bir mağara var. Şimdi o mağara ne yapabilirim diye düşündüğü zaman o günün şartlarını, insanların ihtiyaç duyduğu, dedi ki biz ben buraya bir ekmek fırını tasarlayayım. Ve gerçekten o mağaranın içerisine o günün şartlarında harika bir ekmek fırını yaptı ve yayla çıkan insanların ekmeğin ihtiyacını karşıladı. Ayder Turizm Bölgesi e, olarak da orada da insanların ekmek ihtiyaçlarını karşıladı. Ve gerçekten Karadeniz insanı hani e, tabiriyle mücit bir insan, değişik şeyler yapmayı seven bir insan. Dedemin o düşüncesiyle e, ben de Serik bölgesinde yaşarken ne yapabilirim? Dedemin mesleğimi ve hatırasını yürütmek için Antalya'da da gerçekten e, güzel bir yer, Serik gerçekten sevdiğimiz, e, halkının güzel olduğu bir şehir, güzel bir ilçe. Bu ilçeye ne katabilirim derken dedemin mesleği olan fırıncılık hatırasını yaşatmak için aynı zamanda o bölgede, yani bu tarih bin dokuz yüz yetmiş yıllarına dayanı ve o bölgede de e, genelde dedeme üstad falan böyle bir kelime kullanılırdı. Onun anısını yaşatmak için, Serikli hemşerilerime hizmet vermek için, Serikli hemşerilerimi mutlu etmek için böyle bir macerayı da gerçekleştirmiş olduk. Teşekkür ediyorum. Gerçekten bize de öncü oldu o macera. Biz de o fırını yaptık. İnşallah hatırasını da yaşatmış olacağız.
Peki izleyicilerimize Üstad Kafe'deki ürünler, yani normal Antalya'da bulunan ürünlerin dışında bildiğim kadarıyla Karadeniz'den de getirdiğiniz bazı ürünler var.
Tabii ki evet.
Onlardan da bahseder misiniz biraz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim sabah bir yoğunlukla karşılaşıyoruz. Çünkü ekmek fırıncılık şöyle bir şey. Vatandaşın sabah işe giderken E, ilk önce sizinle karşılaşıyor. Ekmeğini, simitini, poğaçasını ya da kırpidesini, sandviçini gibi şeyleri önce sizden alıyor. Şimdi biz de Karadeniz'de bazı ürünlerini biz Karadeniz'den e, alıyoruz. Örnek vereyim, gözlememizi yaparken kavurmasını Karadeniz'den getiriyoruz. Tereyağını Karadeniz'den e, telafi ediyoruz, buluyoruz, getiriyoruz. Peynirini birçok Karadeniz'den yapıyoruz. Ama şu anda tam anlamıyla bütün ürünler olarak Karadeniz e, ürünlerini tam anlamıyla yerleştirmedik ama çok yakın zamanda fırınımızın bir bölümünü Karadeniz ürünlerinin sergilendiği ve Karadeniz ürünlerinin tam olarak Serikli hemşehrilerine hizmet verdiği bir alan haline getireceğiz. Ama şu anda da tabii ki birçok ürünümüzü, ana ham maddelerimizi Karadeniz'den getiriyoruz.
Peki o gelecek ürünler hakkında da bir ipucu versen.
Şimdi şöyle bir şey, e, bunu tabii sürpriz olsun diye bir şeyler öğrenmek istiyorsun benden ne yapacaksınız diye ama bir sürpriz olsun diye hemen söylemeyelim bence. Ama Karadeniz e, pidesinin, e, Karadeniz muhlamasının, e, hamsisinin, Karadeniz turşusunun, e, Karadeniz'in özel sarmasının olduğu bir alanda e, planlıyoruz. Projelerini yaptık. Çok yakın zamanda Serikli güzel hemşehrimizle bunları da karşılaştıracağız. Bunları da sunacağız inşallah.
İnşallah. Peki fırıncılık sektörünün, kafeterya fırıncılık sektörünün zorlukları neler? Ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Vallahi inanın bu soruyu sormak bizi gerçekten yaramızı deştin. İnanın şöyle söyleyeyim, fırıncılık sektörü zor bir sektör. Çünkü fırıncılık sektörü inanın düğün bilmez, cenaze bilmez, bayram bilmez, seyran bilmez. Sabah ne şartlarda olursa olsun vatandaşlarınıza ekmeği çıkarmak zorundasınız. Vatandaşınız sabah kalktığı zaman müşterileriniz, misafirlerinize o ekmeği vermek zorundasınız. Akşam makineniz bozulduğu zaman nereden olursa olsun makineyi tamir etmek için Konya'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan nereden ise o akşam, o gün o insanı bulup getirip makinenizi tamir etmek zorundasınız. Ve aynı zamanda ben eskiden Karadeniz'den okula giderken bizim o bölgelerde fırıncı çok yetişirdi, çok fırıncı olurdu. İnanın şu anda fırıncılık sektöründeki insan sayısı yok. Yok, yetişmiyor. Ustamız yok, usta sayısı yok. Bu zorlukları çekiyoruz. Gerçekten fırın sektörü yeni nesil olarak benimsedikleri bir sektör olmadığı için, yani bir meslek olmadığı için inanın şu anda işçi konusunda ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Ama bizim değişik bölgelerden getirdiğimiz ustalarımız var. Bu sıkıntımız şu anda mevcut değil ama gelecek dönemde inanın yani fırıncılık sektörü usta bulmakta zorlanacağız diye düşünüyorum.
Fırıncılık sektöründe aslında ustaların e, maddi olarak geliri de iyi değil mi? Yani ama o haldeyken tercih etmiyorlar.
Tabii ki.
Şimdi şöyle söyleyeyim e, sevgili Evet Bey, şunu açık, yani biz ustayı aldığımız zaman e, inanın para falan sormuyoruz, maaşını falan sormuyoruz. Yani yeter ki iyi bir usta olsun. Yapmış olduğumuz ürünleri kaliteli ürün olarak müşterilerimize, misafirlerimize e, tabii yani gerçekten de sektörün ihtiyacı var.
Yani sektörün o kadar eleman ihtiyacı var yani tabii.
Biz asla ve asla e, gelen ustalarımıza e, bir fiyat söyledikleri zaman pazarlık yapmıyoruz. Çünkü iyi usta ihtiyacımız var ve bu sektörde maalesef usta konusunda bütün fırıncı kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın ihtiyacı var.
O zaman ye- yeni nesil tercih edebilir yani.
Yani bence şöyle söyleyeyim, e, tabii ki insanlar üniversiteyi okusun, üniversiteye gitsin ama e, şöyle söyleyeyim, gerçekten fırıncılık sektöründeki usta olmak e, iyi bir getirisi vardır. Yeni neslin bunu tercih etmesinde fayda olacağını düşünüyorum. En azından iş bulma konusunda sıkıntı yaşamayacaklar. Sınavı yok, mülakatı yok. İyi ustayım diyorsun, geliyorsun, işe başlıyorsun.
Değil mi? E, yani. <laughs>
Değil mi? Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Peki halkımızın en çok merak ettiği konulardan bir tanesi. Önümüzde geç, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ekmeğe zam geldi.
Evet.
Ee, yani bu, bu zam konusunda ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, tabii ki biz vatandaşımıza zam yapmadan uygun fiyatlarla ürünü tedarik etmek istiyoruz. Ama inanın ki Türkiye'de maalesef ve maalesef girdi fiyatlarımızın çok yükselmiş olması, fiyatların aşırı derecede e, yükseklik e, rakamlara gelmesi bizleri de zor durumda bırakıyor. Şöyle söyleyeyim, yani inanın e, bundan dört ay önce altı yüz elli yedi yüz lira almış olduğumuz bir un çuvalını bugün bin lira bin yüz liradan alıyorsunuz. Bu kadar girdi fiyatlarının uçtuğu bir dönemde yaşıyoruz gerçekten. Aynı zamanda komik olan bir durum da var. Bir ekmeğin kilosu, yani bir kilo ekmek altmış iki bin beş yüz lira olurken bir kilo poşet doksan lira. Yani insanların sabah kalktıkları zaman birinci ihtiyaçları olan ekmek, bir kilo ekmek altmış iki buçuk lira olurken bir kilo poşet, bir kilo poşet doksan lira. Yani inanın gerçekten girdi maliyetlerimiz aşırı derecede e, pahalı hale geldi. Ve şu anda ekmeğin fiyatı on iki buçuk lira oldu ama yani on iki buçuk lirada gerçekten e, bizlere sorduğu zaman para kazanıyor musunuz dedikleri zaman çok gerçekten çok büyük para kazandıklarımızı düşünemiyorum ben. Çünkü gerçekten girdi maliyetlerimiz, doğalgaz maliyetlerimiz, elektrik maliyetlerimiz, işçi maliyetlerimiz, yani her yöne baktığın zaman bütün maliyetlerimiz bilakis e, uçtu. İnşallah e, biz de bu sektörde ne kadar maliyetlerimiz uçsa bile vatandaşımıza e, bu hizmeti vermek için gayret gösteriyoruz.
Yani en azından ham madde fiyatları biraz düşerse vatandaşımız da zamlardan etkilenmez. Onlar da normal ihtiyaçlarını karşılarlar.
Tek, tek tesellimiz, tek ümidimiz o. İnşallah fiyatlar, e, herkes fiyatlara biraz etki yapar. Yani aşırı uç, uç e, noktalara gelen bazı ürünlerin fiyatlarında e, indirimler falan olur. Ama yani e, inanın e, yaşamış olduğumuz ülkede fiyatlar çıktıktan sonra indiğini hiçbir şeyi görmedik. Yani şimdiye kadar zannetmiyorum e, girdi maliyetlerin düşürüleceğini.
Peki Üstad Kafe olarak Serik'te bir markasınız şu anda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, peki bunu şubelere yay- yayacak mısınız? Başka yerlerde de şube açmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi öncelikle e, mevcut olan şubemizin daha aktif hale gelmesi, biraz önce bahsettiğim e, ürünlerin e, daha e, vatandaşımıza, Serikli hemşerilerimize ulaştırabilir olması, e, diğer hani pide vesaire ürünlerimizin oturtma e, zamanı, onları gerçekleştirdikten sonra Kadriye, Belek, Boğazkent ve Serik merkezinde e, hatta franchising olarak bizden e, talepler var. E, sizin markanızı alalım, biz e, üretimini sizden alalım, bütün ürünleri sizden alalım ve siz sadece isim hakkınızı kullanalım, ürünleri de sizden alalım diye bir talep var. Ama e, yani iki bin yirmi beş yılında bunların planlamasını yapacağım. İnşallah iki bin beş yılı sonu itibariyle e, bizden isim hakkı isteyen bazı e, dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onları değerlendireceğiz ya da kendimiz açacağız. E, iki bin yirmi beş yıl Üstad Fırın'ın e, değerlendirme yılı olacak. İnşallah e, neden olmasın düşünüyoruz.
Peki konuyu biraz da değiştirelim. Şimdi birçok sosyal projelerde adınızı duyduk.
Teşekkür ederim.
Ee, geç, geçtiğimiz günlerde Muay Thai yarışmalarında sponsor oldunuz, şey yaptınız.
Evet.
Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, insanlar e, ticaretini yaparken, para kazanırken aynı zamanda sosyal projelere bir bütçe ayırmak zorundalar. Bir bütçe ayırmak ihtiyacı duyarlar. Çünkü e, para kazanmak her şeyin bir e, sonucu değildir. Çok paranız olabilir ama hiçbir yere para harcamıyorsanız, hiçbir yatırım yapmıyorsanız, hiçbir sosyal projelerde adınız geçmiyorsa o kazandığınız paranın bir e, katkısı olacağını düşünmüyorum. Şimdi ülkemizi düşünün. E, çok üzülerek bu konuyu takip ediyorum ve bu konuyla ilgili neler yapabiliriz, okullarla ortak bir proje yapabilir miyiz diye e, tartışıyorum, konuşuyorum, okullarla görüşüyorum. Şimdi e, Türkiye'de e, çok üzülerek söylüyorum, madde kullanma yaşı inanın on ve on iki yaşa indi.
Şimdi bu madde kullanım yaşının on on iki yaşa indiği bir dönemde şimdi çocuklarımıza, gençlerimize bir sunum yapmak zorundayız. Bu nedir? Spora alıştırmamız lazım. Futbola alıştırmamız lazım. Kickboksa alıştırmamız lazım. Baskete alıştırmamız lazım. Ve bunun gibi gençlerimizin enerjisini atacak, gençlerimizin başka işlerle uğraşmayacağı bir alan yaratmak zorundasınız. Tabii ki bunlar Serik'te e, belediyelerimiz, e, Spor Bakanlığımızın vasıtasıyla yapılıyor ama sadece bunların, yani devlet kurumlarının bu iş yapmasıyla yetmiyor. Özel sektördeki insanların, özel sektördeki insanların bu işi takip etmesi gerekiyor. Bu işi yapması gerekiyor. Ee, biz de bu düşüncelerle gençlerimizin daha sağlıklı büyümesi, gençlerimizin daha verimli bir ülkeye katkı sağlanması için ve madde bağımlılığından kurtulması için elimizden geldiği bütün gayreti göstereceğiz.
Peki önümüzdeki günlerde de bu, bunun gibi projeleriniz olacak mı?
Ya evet, e, bunun gibi projelerimiz var. E, Mart ayında olacak. Örnek vereyim, okullarla ilgili e, madde kullanımına son diye ve Emniyet Müdürlüğü'yle ve aynı zamanda çok yakın zamanda serimizde çok sağ olsun, e, çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu konuyla ilgili e, çok değerli bir kaymakamımız var. Bu konuyla ilgili çok eğiliyor. Bu konuya çok önem veriyor. Serinin her şeyiyle haberdar olup oraya katkı sağlamaya çalışıyor. Ve gerçekten e, tabii ki bütün kurum müdürlerimiz vesaire onlar da mutlaka kendi çapında güzeldirler ama Serik e, hayatında herhalde gelmiş geçmiş serimizi e, değer katan e, kişi kaymakamımız. Biz de e, onlara, ona gidip, yani kaymakamımız, sayın kaymakamımıza gidip neler yapabiliriz diye ortak bir proje yapma konusunda değerlendirme yapacağız.
Peki programımızın sonuna geldik. Son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Vallahi programımızın bu kadar erken sonuna geldik mi ya?
Yani yani soruları soruları çok hızlı cevaplandırdınız, kolay cevaplandırdınız.
Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Güzel bir sohbet oldu ama e, e, teşekkür ederim. Yani erken hemen bitirdik. İnşallah bir başka zamanda da bu konuları konuşur oluruz ama şöyle söyleyeyim, bir e, Üstad Kafe Fırın olarak Serikli hemşerilerime, e, Serikli güzel insanlarına kaliteli ürünü, hijyenik ürünü e, sunmaya gayret gösteriyoruz.
Tabii tabii mutlaka.
E, inanın e, bizden aldıkları her ürün bizim kontrollerimizden geçiyor. Bizim e, onayımızdan geçiyor. Daha iyi ürün nasıl sağlarız diye. Örnek vereyim, şu anda bir sağlık için ekşi mayalı yiyin bir projesi başlatıyorum. Ekşi mayalı ekmekle ilgili gerçekten bütün Serik, bütün Boğazkent Kadire inanın bizden geliyor. Bu projeyi ne, nasıl güzel bir şey düşündün diye. Sağlık için ekşi mayalı seçin diye bir projemiz var. Bunları insanlara daha sağlıklı, daha güzel ürünleri e, sunmak için gayret gösteriyoruz. Tekrar Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Bizleri böyle programlarda konuk ettiğiniz için Serik Ajans'a çok teşekkür ediyorum. İnanın gerçekten iyi ki varsınız. Serik'in her konusunda, her şeyinde haberdar olabiliyoruz. Siyasetinden, sağlığından, sosyal e, projelerinden sizin aracılığınızla bizler haberdar oluyoruz. Sizlere de e, konuk olmaktan mutlu oldum. E, beni seyreden e, tüm Serikli hemşerilerime, tüm gurbetçi hemşerilerime, Karadeniz'den beni seyreden aileme tekrar buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben de size katılımınız için teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, buraya geldiniz, konuğumuz oldunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Serik Ajans izleyicileri, bugün de Bir Konu Bir Konuk programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hayırlı akşamlar diyorum, diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.
İyi akşamlar efendim.